Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Brawl Stars çekeceğiz. Ya çok gıcık sesi var ya. Neyse boşver. Brawl Pass'i aldım arkadaşlar. Şimdi sizle beraber biraz bir ayarlar yapacağız. Arkadaşlar bu arada şey de söyleyeyim. Ee, elli abone olduğumda canlı yayında yüzümü açacağım. Uf. İnşallah abone olup like atıyorsunuzdur. Şuradaki bro'yu almaya çalışacağım. Şu şurada bekleyin. Neyse boşverin. Hayır hayır iptal. Şu kostümü almaya çalışacağım arkadaşlar. Bayağı güzel. Bugün yirmi beş kademe olmaya çalışacağız. Ya da olamayacağız. Görev yok çünkü. Ya çıkma kardeşim ya. Arkadaşı çağırmama gerek var mı? Çağıralım. Gel bakalım sen buraya. Bu arada arkadaşlar Max'i aldım ben.
Kablam, pow, zap, come on, zip, zip.
Yani.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Bir dakika.
The Brawl Stars skin infrastructure got hacked by an unknown cyber data force. This resulted in an uncontrollable biomutation in the visual matrix. A team of A I-enhanced crypto rescue bots was sent into Brawl Stars Metaverse, but it was too late. The hacks had gone viral.
Bu arada ben yazdım. Bakalım. Yazmıyor mu bir şey? Ya niye gittin ya? Of. Gittim. İyi savaşıyorum. Lan lan çift girme, çift girme, çift girme ya. Of. Çift girdim. Arkadaşlar bu arada internetten baya baya uzağım. Çok internet sorunu olacak. Oyundan da atabilir şu anda. Oh çok güzel. Çok güzel. Aa yine iyi lan. Yine iyi. Dynamite'dan iyi gidiyorum. Hadi haydi haydi haydi.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben bilgisayara geçeceğim. Ay bilmiyorsunuz siz. Pardon. Ben bilgisayara geçeceğim birkaç hafta sonra. O yüzden canlı yayın açmak benim için daha kolaylaşacak. Canlı yayın açıp Brawl Stars oynayabilmek benim için daha çok kolaylaşacak. İşte bu yüzden de daha kolay olacak benim için. Bayağı bir şeyim var. Mücevherim var. Hayır ya. Bir dakika. Kaç saat kalmış? Arkadaşlar. on beş saat yirmi dakika kalmış. Saat kaçta oluyor o zaman? Ee, geliyor mu bir davet edelim. Gelmezse temizlikte girmişim yani temizliğe.
Three, two, one, blast off!
Temizlik de güzel oyun ama. Bir gidiyor bir çok iyi oluyor internet.
Go, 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 go!
Tamam, internet şu anda iyi değil. Hmm, kaybedeceğiz büyük ihtimalle, benden başka kimse oynamıyor çünkü.
No time, gotta move.
Yerinden hareket etmiyor ya.
Crashing, crashing!
Arkadaşlar şimdi başka bir yere geldim. Kardeşim yüzünden kusura bakmayın. Ya abi çıldıracağım ya. Bir beş bin bir, bir beş bin yüz elli kupa alamadım. Oh. Ezan da okumayalım. Allah Allah. Hadi. Biraz sesini açalım. Ben sessiz oynayamıyorum.
Go, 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 go!
Çok oldu. Ya yine mi çekmiyor? Nasıl çekmiyor? Allah Allah. Nasıl çekmiyor ya? Nasıl çekmiyor ya?
Max energy!
Neden nasıl?
I'm too slow.
Beş kişi kaldı.
Four takedowns left.
Hepsinde Edgar yakaladı.
Double takedown.
Oha.
Takedown. One takedown left.
Oha oğlum, ne ara aldınız? Güzel takılmış.
Turbo time!
Ay çıldıracağım, üç kupa kaldı. Vallahi çıldıracağım ya. Ah.
Let's go explore. Be cool.
Bir ile tek hesaplaşmada iyi oynarım. Yerde yattığı için biraz sıkıntı oluyor benim söylemeyebilir.
Let's see what's buzzing.
Bir çok iyi vuruyor yalnız. İki vuruşta öldürebilir birisini. Oğlum sen oraya ne ara gittin? Çok sıkıntı yani.
So many specimens to discover.
Abi üç kupa çıldıracağım. Hızlı silahlar Edgar'ı alacağım ben.
So many specimens to discover.
Hadi bakalım. Bir ihtiyaç var. Tamam, kontrol şimdi. Ama tek atabilir.
Back on the grind.
Ya. Of. Nereye gidebilirim daha? Of. Bunu kazanmam gerekiyor. Tamam, sen de hariç hepsi geber.
Let's go explore.
Tabii internet olursun. <laughs>
Micro beeswax.
Aa, aa, Bedava yük.
Pick up the ecosystem.
Hayır. Kaç kupa? Sekiz. İşte bu.
Be cool.
Ne? Tamam.
You can't make me!
İki yıldız gücünü de alabiliyorum. Aldım. Bunu da alıyorum. Bunu da aldım. İşte bu kadar. Bu videomuzun amacı Edgar'ın yıldız güçlerini almaktı. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.